Adem Hoca Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dokuzuncu sınıf öğrencisi kardeşlerim. Kanalımızda T Y T, A Y T matematik çalışmalarının haricinde yazılı dönemlerinde de sana ekstra destek olması amacıyla yazılıya hazırlık çalışmaları yüklüyorum. Şu ana kadar üç tane yazılı sınav çalışması yükledim. Hepsi orijinal yayınlarından seçme sorulardan oluşuyordu. Şimdi dördüncü versiyonla arkadaşlar bu sefer Bilgi Sarmal yayınlarının sorularından oluşan yeni bir sınav çalışmasıyla tekrardan karşınızdayım. Bu çalışmanın da diğer çalışmalarda olduğu gibi P D F çıktılarını alabilmeniz için linki videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan isterseniz çıktıları da alabilirsiniz. Hemen söz uzatmadan ekranı yansıtıp çalışmamızı başlatalım. Evet arkadaşlar, ekranımıza yansıttığımıza göre çalışmaya başlayabiliriz. Bu çalışmamız Bilgi Sarmal yayınlarının hazırlamış olduğu sorulardan oluşuyor. Şu ana kadar üç tane video yüklemiştim. Her videodan ayrı kazanımlar elde edebilirsiniz. Diğer videoları izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gelelim bir nolu sorumuzla bu çalışmamızın startını verelim. P, Q ve R önermeleri verilmiş. Aşağıdaki bileşiklerden hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Önce P önermesine bakalım. Kök bir ile kök ikinin toplamı kök üç yapmaz. Dolayısıyla bu P önermesi yanlış. E, Q önermesine bakalım. Kök iki eksi kök bir bire eşit değildir arkadaşlar. O zaman bu da yanlış. Kök iki ile kök üçü çarptığımızda köklü sayılarda çarpma yapılırken içeriler çarpılacağı için doğru bir önermedir. O zaman R önermesinin doğruluk değeri de birdir.
Şimdi bu bulduğumuz doğruluk değerlerini gelelim buralarda yazalım arkadaşlar. P'nin doğruluk değeri sıfır ve R'nin doğruluk değeri bir veya Q'nun doğruluk değeri sıfır. bir veya sıfır bir yapar. sıfır ve bir dediğimiz zaman da bu sıfır yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru bir önerme değildir. Gelelim iki nolu bilgiye. P'nin doğruluk değeri sıfır veya R'nin doğruluk değeri bir ise Q'nun doğruluk değeri de sıfır. Şimdi arkadaşlar bir ise sıfırın doğruluk değeri sıfırdı değil mi? İse bağlaçlarında sadece bir ise sıfır, sıfır diğerleri bir çıkıyordu. Şimdi buradan sonrasına bakalım. sıfır veya sıfır dediğimizde sıfır çıkacağı için doğru bir önerme değildir. İkinciyi de geçtik. Gelelim üç numaraya. P'yi arkadaşlar burada sıfır bulmuştuk. sıfır ise R'yi bir bulmuştuk ve Q'yu da sıfır bulmuştuk. bir ve sıfır dediğim zaman sıfır olur bu. Buradan sıfır ise sıfır elde ederiz. sıfır ise sıfırın doğruluk değeri bir olduğu için buradaki önermelerden sadece üç numara, yani yalnız üç doğru bir önerme olacaktır. Geçiyorum bir numarayı. iki nolu sorumuzla devam ediyoruz şimdi. Futbol, basketbol ve voleybol oyunlarından en az birini oynayanların bulunduğu bir grupta. Ne demek en az birini oynayanlar? Demek hiç evrensel küme, yani hiç oynamayan yok. Herkes en az bir tane oynuyor arkadaşlar. Bakalım başka ne bilgilerimiz var? Futbol ve basketbol oynayan on kişi, yani futbolla basketbolun kesişimi on kişi olacak arkadaşlar. Basketbol oynayan yirmi yedi, yani B kümesi yirmi yedi olacak. Basketbol ve voleybol oynayan, yani basketbolla voleybolun kesişimi sekiz olacak. Sadece basketbol oynayan on iki kişi olacak. Şimdi gel burada şöyle bir küme çizelim. Venn şeması çizelim. Şöyle çiziyorum arkadaşlar.
Burası bizim futbol oynayanlar, basketbol oynayanlar, voleybol oynayanlar olsun. Şimdi soru bize ne demişti? Futbol ve basketbol oynayan on kişi. Yani şurası on kişi ama ben şunu bilmiyorum. Buraya x desem arkadaşlar. O zaman şuraya ne diyeceğim? on eksi x diyeceğim. Çünkü burası on kişiydi. Burası okey. Şimdi başka ne vermiştim bana? Basketbol ve voleybol oynayan. Basketbol ve voleybol, yani şurası arkadaşlar sekiz. E ben bu x'i çıkartırsam burası sekiz eksi x. Ayrıca şu B kümesini ben biliyorum. Bu B kümesi yirmi yedi olacak. Toplayalım abi şunları bak. Şimdi burada bir tane on eksi x var. Sonra burada bir tane x var. Sonra bir tane sekiz eksi x var. Bir tane de şu içeriye yazacağım var. Henüz kaç olduğunu bilmiyorum. Bunları topladığımda yirmi yedi olması lazım. Toplayalım. on, sekiz de bu on sekiz. Eksi x ile artı x gider. Eksi x. Artı soru işareti. Bu mu yirmi yedi olacak? Gönder abi bunları buraya. O soru işareti dediğimiz yer ne olur? dokuz artı x olur arkadaşlar. Yani burası dokuz artı x olacak. Burayı da bu şekilde elde ettik. Ayrıca soru bize ne vermişti? Sadece basketbol oynayan on iki kişi. Yani senin dokuz artı x dediğin ifade var ya. İşte o dokuz artı x on iki. Gönder bu dokuzu buraya. X eşittir üç. X'i bulduk. Soru ne istiyordu? üç oyunu da oynayan. E, üç oyunu oynayana zaten ben x demiştim. Cevabı da üç bulduk arkadaşlar. iki nolu sorumuz da gitsin. Gelelim üç numaralı sorumuza. A B C kümeleri aşağıda liste biçiminde tanımlanmış. Bize de A kartezyen C, B kartezyen C kesişiminin eleman sayısı soruluyor. Arkadaşlar A kartezyen C kesişim B kartezyen C dediğimiz zaman aslında bu bizim A kesişim B kartezyen C anlamına gelir De Morgan kurallarında. O zaman biz öncelikle A kesişim B'yi bir bulalım. A kesişim B. Yani A ve B'nin ortak olan elemanları. Bak ikiler ortak, üçler ortak, beşler ortak. Yani A kesişim B'nin eleman sayısı üç arkadaşlar. Şimdi ben burada şu kümenin eleman sayısını istiyorsam o zaman şunların eleman sayılarını ayrı ayrı çarpsam olur. Yani A kesişim B'nin eleman sayısı ve C'nin eleman sayısı. A kesişim B'nin eleman sayısını şimdi buldum. üçtü. C'nin eleman sayısı da buradan tanıyorum sekiz. üç çarpı sekizden işte bu sorunun cevabı yirmi dört bulunur sevgili gençler. Gönderdik üç numarayı da, durmak yok. dört nolu sorumuzla devam ediyoruz. A ve B gibi iki tane kümemiz var. Bunların kesişimi ve bileşimi ile ilgili işlemler var. Gel şöyle yine bir Venn şeması çizelim. Bu tip sorularda Venn şeması genellikle daha pratik oluyor arkadaşlar. A kesişim B'ye altı dedim. Burası altı. Şuradaki B'yi bilmiyorum. Buraya da X desem arkadaşlar. Şu an bizim B kümesinin eleman sayısı X artı altı. Soru bize A'nın eleman sayısının B'nin iki katı olduğunu söylemişti. O zaman A'nın eleman sayısı bunun iki katı X artı on iki olur. Yani şurası iki x artı on iki olacak ya arkadaşlar şurası. O zaman buraya iki x artı altı kalır. Toplam iki x artı on iki olması için.
Ayrıca bir bilgim var. Bileşim kümesi, yani bunların tamamı otuz olacak. Toplayalım. iki x, bir x de burası üç x. altı, altı, on iki eşittir otuz. Gönder abi bunu buraya. üç x eşittir on sekiz. Bir de üçe böl kardeş. X eşittir altı. Soru ne istiyor? B kümesi. Ya abi B kümesine zaten ben x artı altı demiştim değil mi? Gel yaz buraya. S B altı artı altıdan on iki olsun arkadaşlar. Gönderdik dört numarayı da. Gelelim beş numaraya. Rakamları farklı. beş basamaklı bir sayımız var. Bu sayıyı beşe bölünce kalan üçmüş. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir sayının beşe bölümünden kalan son basamağı ile ilgili. Eğer kalan üç ise o zaman bizim bu dokuz x iki beş y sayısının son basamağı ya üç olacak ya da dokuz x iki beş son basamağı sekiz olacak. Çünkü beşe bölünce üç kalmasını istiyorum. Burası okey. Bu ikisinden birini vereceğim. Ayrıca soru bana diyor ki bu sayı üçe tam bölünüyor. E üçe bölünmenin şartı ne? Rakamlar toplamı üçün katları olacak.
E rakamlar toplamı üçün katları olacaksa toplayalım bak şimdi. dokuz burada var. beş, üç, sekiz, on, on dokuz. on dokuz artı x bunun üçün katları olması lazım. Yani üç K gibi olması lazım. O zaman ben burada x'e neler verebilirim arkadaşlar? on dokuza iki eklediğimde, beş eklediğimde ya da sekiz eklediğimde üçün katları olur. Ama ben bu x'e iki veremem çünkü burada var. beş veremem çünkü burada var. Soru rakamları farklı olsun demişti. O zaman x'e buradan sekiz verebiliyorum. Gelelim şuna arkadaşlar. Bu sefer yine rakamlar toplamına bakalım. sekiz, on, on dokuz, beş de bu yirmi dört. yirmi dört artı x üçün katları olacak. Yani ben buradan x'e sıfır verebilirim. üç verebilirim. altı verebilirim. dokuz verebilirim. Ama dokuzu kullanamam çünkü burada dokuz var. dokuzdan vazgeçtim. altıyı, sıfırı ya da üçü kullanabilirim. Şimdi soru benden ne istemişti? Soru benden x ile y'nin toplamını maksimum istedi. E ben burada y'ye sekiz verirsem, y'yi sekiz olarak kabul edersem, y'yi sekiz kabul ettiğim yerde x'i de altı kabul edersem altı artı sekizden o zaman bunun maksimum değeri on dört olur arkadaşlar. beş nolu sorumuzu da böyle gönderelim efendim. Durmak yok. altı numaralı sorumuzla tam gaz devam ediyoruz. iki yüz on altı tane matematik, yüz kırk dört tane geometri, yüz yirmi altı tane analitik geometri sorusunun tamamı kullanılarak aşağıdaki koşullara göre bir soru kitabı hazırlanacak. Soru kitabı her biri eşit sayıda soru içeren testlerden oluşacak. Yani ne diyor biliyor musun? Bu iki yüz on altıyı, bu yüz kırk dördü, bu yüz yirmi altıyı eşit bölen bir sayı lazım. Yani bunların bana E B O B'u lazım. E B O B'u. iki yüz on altı, yüz kırk dört ve yüz yirmi altının bana E B O B'ları lazım. Peki nedir o zaman bunların E B O B'u? iki yüz on altı, yüz kırk dört ve yüz yirmi altının E B O B'u on sekiz çıkar arkadaşlar. Ne demek bu on sekiz? Bu bir testte
Bir testte kaç tane soru olacak demektir arkadaşlar? on sekiz tane. Bu arada bu EBOB hesaplamayı bilmeyen arkadaşlarım varsa iki yüz on altı, yüz kırk dört ve yüz yirmi altı, yani şöyle yazıyorduk. ikiye böl ikiye böl yapıyorduk ya böyle. Ondan sonra ortak olanları işaretleyip çarpıyorduk hani. İşte EBOB o şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Bunların EBOB'u on sekiz, yani bir testte on sekiz tane soru olacak. İlk bilgi bu. Gelelim diğer bilgiye. Her testte sadece aynı branş soruları yer alacak. Yani bunları toplayıp da bölmeyeceğiz. Ayrı ayrı böleceğiz. Okey, bu da güzel. Buna göre bu kitap hazırlandığında kitapta bulunan test sayısı en az kaç olur? Şimdi test sayısını hesaplayalım arkadaşlar. Nasıl hesaplayacağız? Bizim burada iki yüz on altı soruluk bir matematik testimiz vardı. Bunu on sekiz soruluk testlere böleceğiz. Sonra yüz kırk dört tane geometri vardı. Bunu yine on sekizlik testlere böleceğiz. Ve yüz yirmi altılık bir tane testimiz vardı. Bunu da yine on sekize böleceğiz arkadaşlar. E buradan iki yüz on altıyı on sekize böldüğümüzde on iki, yüz kırk dördü on sekize böldüğümüzde sekiz, yüz yirmi altıyı on sekize böldüğümüzde yedi. Yani arkadaşlar toplamdaki test sayısı on iki, yirmi, yirmi yedi olacaktır. İşte altı nolu sorumuzun cevabı budur sevgili gençler. Gönderdik altı numarayı da yedi numaralı sorumuzla devam ediyoruz. A bir reel sayı olmak üzere bu denklemin kökü iki ise A nedir? Gençler denklemin kökü demek x değeri demektir. Yani adam bana x'e kaç vereceğimi söylüyor. Hadi gel yazalım o zaman. X gördüğümüz yere iki yazalım abi. Gel burada yazalım. A bölü iki artı A eksi bir bölü x'e iki vermiştim. Burası üç eşittir. A çarpı x, ben bu x'e iki demiştim. Bunlar gider. O zaman burası A olur. X'e iki demiştim. iki artı altı sekiz. sekiz bölü dörtten burası da eksi iki olur arkadaşlar. Şimdi burada bir düzenleme yapalım. Bunu üç ile bunu iki ile düzenleyelim arkadaşlar. üç kere A üç A bölü altı. iki kere A iki A eksi iki kere bir iki. Burası iki A bölü altı eşittir A eksi bir. Şimdi bunları toplarsam bak paydalar eşit çünkü. üç A iki A da bu beş A eksi iki bölü altı. Bu kaça eşitti? A eksi bire. E bunun paydasında bir var. İçler dışlar çarpalım. altı A eksi altı beş A eksi iki eşit. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa. Bir tane A eşittir altı eksi ikiden dört bulunur sevgili gençler. yedi nolu soru böyle biter. Gönderelim onu da. Gelelim sekiz nolu sorumuzla tam gaz devam edelim. İzmir'den İstanbul'a iki farklı yol vardır. İkinci yol birinci yoldan daha kısa. Yani diyor ki şu var ya şu. Senin beş x eksi seksen bir. üç x artı yüz on yediden daha küçük. Gönder bunu. iki x eksi seksen bir buraya artı seksen bir diye gelir. bir yedi sekiz sekiz bir dokuz yüz doksan sekiz bölü ikiye x küçüktür doksan dokuz. Buna göre x'in en büyük değeri
X maksimum tam sayı olarak doksan sekiz olur sevgili gençler. Gayet rahat bir soruydu. sekiz numarayı da gönderdik. Geldik dokuz numaraya. Mutlak değer x eksi bir bölü üç ikiden küçük eşit eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı var? Gençler bir mutlak değer eşitsizliğinde, küçük eşitsizliğinde çözüm kümesi şöyle bulunuyordu değil mi? Bunun eksilisini buraya koyuyorduk. Eksi iki, x eksi bir bölü üç ve iki. Şimdi buradan üç ile hem bunu hem bunu çarpabilirim. üç kere eksi iki eksi altı. Burada bir tane x eksi birimiz var. üç kere iki de altı. Eksi biri bir sağa bir sola gönder. Burası eksi beş, x ve yedi. İşte bu denklemin çözüm kümesini buldum. Kaç tane tam sayı var diyor. Eksi beş, eksi dört. Bu şekilde saydığım zaman maksimum yediye kadar geleceğim arkadaşlar. Eksi beşten yediye kadar kaç tane tam sayı bulurum? on üç tane. Arada sıfır da var, unutmayın arkadaşlar. Orada sıfır önemli. Geçtik bunu da, gelelim on numaraya. iki üzeri n artı üç, iki üzeri n artı bir, iki üzeri n. Bu yüz altmış ise n nedir? Şimdi burada bir düzenleme yapalım. Bu iki üzeri n artı üç, iki üzeri n ve iki üzeri üçün çarpımıdır. Bu iki üzeri n artı bir, iki üzeri n ve iki üzeri birin çarpımıdır. Aa, burada da bir tane iki üzeri n'imiz var. Bak bunda iki üzeri n. Bunda da var, bunda da var. Ben bunları iki üzeri n parantez yapabilirim. Buradan bana ikinin küpü yani sekiz kalır. Sonra buradan iki üzeri birden iki kalır. Bir tane de buradan bir kalır arkadaşlar. Son düzenlemeyi yapalım. iki üzeri n. Burası beş yapar. Eşittir yüz altmış. Böl her tarafı beşe. iki üzeri n otuz iki. Ya bu otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. Tabanları eşit olanın üstleri de eşit olur. Yani n dediğimiz sayı beş olur sevgili arkadaşlar. Böylelikle Bilgi Sarmal yayınlarından almış olduğumuz sorulardan oluşan on soruluk dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci matematik yazılı sınav çalışmasının sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Yazılı çalışması ile ilgili videonun başında söylediğim gibi daha önce üç tane de orijinal yayınların sorularından oluşan videoları yüklemiştim. O videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Her birinden ayrı şeyler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Adem Hoca'nın Matematik kanalını takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmamızda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.